Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Mayıs Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Bu arada İstanbul'da yayında. İstanbul'da da on koşu vardı bilginize. Kanala henüz abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyor biliyorsunuz ki. Evet, e, şimdi geçebiliriz artık tahminlere. E, dokuz koşu iki altılı başlıyoruz. Saat ikide ilk yarış şart üç. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metrede çim pistte seyredeceğiz. Tabi bu yarış yedi atın start alacağı bir koşu. E, burada favori olarak göstereceğimiz isim e, iki numara Çerkezköylü. Çok net bir favori. Mustafa Çiçek idaresi izleyeceğimiz Safkan bir hafta evvel e, galibiyet elde etti tekrardan belli bir zaman sonra. Ama zaten atın tabela durumu e, böyle bir grup için çok yeterli. E, galibiyeti elde etmişken net formda olduğunu biliyoruz. İlk ayak olmasına rağmen, ilk yarış olmasına rağmen iki numara Çerkezköylü'yü bankotek olarak veriyorum arkadaşlar. Sıralı ikili için burada yani Son of the Stars beş numara güzel bir deneme olabilir ama tabii ki King Eddie dört numara çok daha e, beklenen türde bir safkan. Yine de ben Son of the Stars'da bir deneme yap- yapmak isterseniz daha hoş olacağını düşünüyorum. İki arkası beş ya da dört e, denemeler için söz konusu olabilir. Gelelim ikinci koşuya. Saat iki buçukta şart dört, dört yukarı Araplar bin beş yüz çime çıkıyorlar. Burada sekiz adet safkan var. Burada da favorimiz yine Mustafa Çiçek'in bineceği safkan beş numara Şanverdi oldu. Yani Mustafa Çiçek'in biniyor olması tamamen tesadüfi denk gelişmiş bir durum arkadaşlar. Biz burada ata bakıyoruz. Onu belirteyim. Hani jokey tercihimiz söz konusu değil. beş numara Şanverdi neden favori? E, bu sene iki yarış gördü. İkisini de gördü diyorum. Biri dokuzunculuk, biri dördüncülük. Artık bu koşuyla birlikte galibiyetlere başlayacaktır. Şüphe yok ki daha üst gruplarda sıkıntı yaşayabilir ama şart dört düzeyindeki bir grupta kazanma ihtimali çok yüksek. E, peki burada geçilme durumu var mı? Var. Yani bir önceki koşudan farklı olarak burada bir rakip durumu söz konusu Şanverdi için. Bilhassa dokuz gün evvel ikinci olan Oğuz Eren'le iki numara Havzalı ki handikap puanla aldanmayın. sekiz yaşında bir at en nihayetinde. E, dört numara Kaşmirtay yirmi bir gün evvel beşinci olarak tekrar tabela yaptı ve çimde yaptı. üç haftalık güzel arasıyla da burada fark yaratabilir ve Nevzat Abici dersteki Aslan Soylu dokuz gün evvel beşinci olurken bir önceki yarışını kazanmıştı. Burada bu atların gelme durumu var. beş favori ama tabii ki iki, dört ve bir ilave edilerek dört ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşu saat üçte sadece altı atın start alacağı bir yarış. Şart dört düzeyinde iki yaşlı İngilizleri bin metrede çimde izleyeceğiz. Gerçekten günün en beklenmedik yarışı oldu benim için. Yani ilk ayağı tek geçmişken ilk, ilk altılıda başka bir tek özellikle vermeye e, çalışsam ancak bu kadar denk gelir. E, bir numara Requerdam, yani Normal koşullar altında kesinlikle kazanması gerekiyor. E, altı atta iki at ilk kez yarış koşacak. üç tanesine baktığınızda sadece bu üç tanenin ikisinin tabelası var. Ve de daha bence dikkat çeken bir durum. Yani Requerdam'ın burada yarış kazanan tek isim olması. Derece meselesi biraz kafa karıştırıcı olabilir. Requerdam on üç gün evvel bir dakika otuz sekiz salise ile bir galibiyet elde etti. The Last King ise mesela bir dördüncülüğü var, beşinciliği var, elli dokuz altmış dokuzu var. Ama bu sizi yanıltmasın. Yani gerçekten yarış temposu, pistin o günkü durumu, bunlar fark yaratabilir. Nitekim elli dokuz altmış dokuzla ya bir sıfır otuz sekiz arasında çok bir fark yok. Ben bir numaranın kazanmasını bekliyorum. Bu dereceden ötürü kalkıp da dört numaranın burada geleceğini e, söylemek biraz hatalı yaklaşım olur. Tabii ki kazanabilir. Her zaman için her ihtimal vardır ama yani biz makul düşünmek zorundayız. Aklı selim düşünmek zorundayız. O yüzden burada bir numara Requerdam'ı bankotek olarak bırakıyorum arkadaşlar. Yine de tabii içinize sinmeme ihtimali için şu Requerdam'ın koştuğu yarışta e, dereceleri de bir gösterelim hani en azından. Bakın en yakın rakibiyle arasında neredeyse bir saniye var. Ya bu o son aksiyonlarda birazcık daha atı rahatlatmaya yönelik olur. Hani zorlamazsınız ya artık kazandığınız belli olunca biraz. Bu farktan da onu anlayabilirsiniz zaten bir bakıma, onu söyleyebilirim. Bir numara Bankotek, bir arkası dört sıralı ikili deneyebilirsiniz. E, dördüncü koşu saat üç buçukta e, on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı olacak. on bir adet safkan var. Favori bir numara Esat'ım Tolga Yıldız'la birlikte. iki numara Han Ömer Kadir Tokaçoğlu ile tavsiye ediyorum. E, Görkem Özçelik'le üç numara Star My Best yine tercih edilmeli. E, devamında Selim İpek'le e, Prairie Queen beş numara e, tekrar çıkacağı kumda etkili olur. Çim'de bir denendi olmadı, olabilir. Yani burada tekrardan bir kumda bakmak lazım. E, bence iyi gidecek tekrardan çıkacağı kumda. Onu da söyleyeyim. E, şimdi bu şekilde dört at oluyor. Geniş kupon için tabii dört numara Karaç için. E, son dönemde biraz formsuz kalsa da tercih edilebilir. E, bir de bence bir fırsat tanınacaksa eğer burada bilhassa kilo durumu e, göz önünde bulundurularak ve tabii derece göz önünde bulundurularak çıkıp koştuğu tek kumda iyi koşan ve bu dereceyi yapan Safranboy dokuz numara bir ihtimal elli bir kiloda denenebilir arkadaşlar. Yani dört ile birlikte dokuz numarada geniş kupon için ilave dört at ya da altı at diyorum buraya. Normal çünkü ilk altılıda iki tek var. İkinci altılı başlangıç ayağı aynı zamanda o bakımdan da dikkat edilmesi lazım. Beşinci koşuya geldim. Saat dörtte koşulacak. Meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum pist yarışı on iki adet safkan start almakta. Ee, bir numara Baba Aytaç otuz iki gün evvel üçüncü olan safkan Onur Yıldız'la birlikte favorimizdir. Ee, Cemal Tunders'te Ex-Boyfriend üç numaraya şanslanacağım. Bir çim ikinciliği var, bir kum beşinciliği var. Sadece çimde gidiyormuş gibi gözükse dahi son iki yarışında çimde altıncı olduğu için aslında bunun durumun böyle olmadığını, gruptan gruba değişebileceğini, atın o günkü performansına göre değişebileceğini görmüş olduk. O yüzden tercihlerimi aldım.
Eren Kadirler'le Patriotiş altı numaraya şanslanıyorum. İki kez e, tabela yaptı. Kadir Tokaçoğlu ile Super Plane sekiz numaraya şanslanıyorum ve Mehmet Akyavuz'la Deniz İmo dokuz numaraya şanslanıyorum. Burada bir sıralama yok arkadaşlar. Bu atların hepsini yazmanızı tercih ederim. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani geniş kuponcularda, küçük kuponcularda sadece bu ayağa mahsus olarak bu atların hepsini yazarsanız çok güzel olacak. Ee, bir, üç, altı, e, sekiz ve dokuz. Yani bu çok net bir oyun ve garanti bir oyun. Bence buradan şaşmayın. Bir sıralama yapmaya çalışmayın. Burada bu, bu ayağa özel olarak böyle bir plan yapın. Altıncı koşuya geldim. Saat dört buçukta e, şart beş Yamak iki Apranti biniyor. üç yukarı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor arkadaşlar. Favorimiz iki yarıştır kazanan Enes Bozdağ ile Anadolu lideri beş numara bir hafta evvel de kazandı ki yine orada da önermiştik. Yalnız bu mesafede çok hızlı bir isim var. Lord of Yıldızer son yarış altıncı da kalsa, yüksek kiloda da olsa yine de yazılmalı. bir numara Lord of Yıldızer ilave ediyoruz. yedi numara Wild Danger, Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı bir safkan. Son yarış yirmi sekiz gün evvel ikinci oldu. İki yarış gördü. Üçüncüsünde artık kazanmaya çok yaklaştı. Burada da kazanabilir. on bir numara Flawless Power. E, bu atın da on altı gün evvel sentetikte bir sekizincilikle yarış gördüğünü görüyoruz. Geçen sene de sadece bir tane ikinciliği var. Sadece bir yarışı var. O bakımdan bu at burada kesinlikle denenmeli. E, yarış gördü. Artık burada iyi koşabilir bir potansiyel söz konusu. Geniş kupon için başka at düşünüyorsanız tercihinize göre herhangi bir atı, tuttuğunuz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için bilhassa beş, bir, yedi ve on bir şeklinde en fazla dört at, yani üç at ya da dört at şeklinde bir planlama uygundur. yedinci koşu saat beşte yedi at start almakta. Şart beş düzeyinde dört yaşlı Arap atlarını bin dokuz yüz metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar bu yarışta yedi adet safkan var dediğimiz gibi biz bu yedi at içerisinde bir ismi daha avantajlı görüyoruz. Mesafeyi vesaire bütün şartları göz önünde bulundurarak söyleyebilirim. elli üç kiloda koşacak Serhat Çelik'le birlikte aprantisiyle Taç Yiğit üç numara kazanmaya gayet yakın görüyorum. Son yarış sentetik ikincilik, bir önceki yarış kum galibiyetiyle geliyor. Safkan burada iddiası yüksek. E, tabii şöyle bir durum var e, arkadaşlar, tabii zaten şeyden de anlayabilirsiniz. Hani burada Apranti'nin hani soy ismiyle sahibinin soy isminin aynı olması e, durumunu vesaire görebilirsiniz. Ama ondan da başka bir şey söyleyeceğim. Mesela Kadir Tokaçoğlu'nun bineceği Nesip yüz doksan iki gün arayla geliyor. Eğer mesafe kısa olsaydı şansı olabilirdi fakat bin dokuz yüzde yüzde yüz bir performans verebileceğini zannetmiyorum. Formda bir Taç Yiğit burada muhakkak kazanacaktır diye düşünüyorum. E, Terzioğlu ve e, Baba Yürekli gibi safkanlar veya Çeşme Kalesi yine şanslarını deneyecekler ama Taç Yiğit'i geçebileceklerini zannetmiyorum bu yarışta. üç numarayı bankotek olarak bıraktım. E, geldim sekizinci koşuya saat beş buçukta Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum pist yarışı olacak. on üç adet safkan start alıyor. Mehmet Akyavuz'da Nur Özge dokuz numara favorimdir. Yani son yarış performansı gayet net. E, altı yarışlık performansı gayet net. Net bir şekilde Mehmet Akyavuz'da dokuz numara Nur Özge favori.
Mustafa Çiçek'le otuz iki gün evvel bir ikincilik elde eden e, Castleton üç numaraya şans tanıyacağım. Görkem Özçelik'le bir numara Kanco'ya şans tanıyacağım. Arası olmasına rağmen burası bir maiden'dır. Nevzat Avcı ile Footloose e, dört numaraya bir şans tanınması gerektiğini düşünüyorum. E, yani maiden olduğu için dediğim gibi yani bu düzeylerde e, olabilir, denenebilir. Bir de e, ne olur ne olmaz diyenler geniş kupon için Kadir Tokaçoğlu ile Monumental altı numaraya da bir fırsat tanıyabilirsiniz. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat altıda on beş handikap dört yaşlı Araplar iki bin çim yarışı. Burada izleyeceğimiz on dört adet safkan var. İki yarıştır kazanan ve bunlardan birisi geçen sene, birisi e, yarış gördüğü koşu. Tolga Yıldız'la Baba Zeybek beş numara benim favorim. Yalnız bu grup e, geçen yarış gibi kolay olmayabilir. Mehmet Akyavuz üç numara Erfurat iddialı. altı numara Yekgel Nevzat Avcı ile Kurtel Ekürüsü Safkan'ı on dört kilo evvel ikinci kalsa da burada şansı var. bir numara Can Uçan denenebilecek türde bir isim yine burada e, oyunlarda bulunabilir. Arkadaşlar sıralama gidecek olursak bilhassa beş, üç, altı, bir şeklinde burayı yorumlayabiliriz. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Ee, yani üç tane tek var. Gayet net bir planlama. yedinci koşu üç numara Touch Yiğit'i Banko tek olarak geçtik. İlk altılıda da iki tane tek vardı. Birisi üçüncü koşu bir numara Requerdam. Diğeri ise e, ilk koşuda iki numara Çerkezköylü'ydü. İstanbul yayında seyredebilirsiniz. on koşu iki altılı var. Bilginize kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.